Bu çocuklarla alakadar en çok gurur duyduğum nokta, daha önce paylaşımını yapmıştık. Çocuklarımız Makedonya'dan geldiler buraya. Kısırlaştırma, kuduz aşısı, titrasyon testiyle alakadar filan bu işlemlerin için geldiler. Ama biz bunlarla 2011 yılında, 2021 yılında tanıştık. 2021 yılında orada çocuklarımıza FIP teşhisi koymuşlardı ama tamam FIP değilsin ya, bir dakika bir şey demedim. Sensin FIP. Bak bak. Bak pati atacak. Bak bak. <laughs> Eşek. Tamam be ya, bir şey yapmadım deli. Miya bu değil mi? Ha? <laughs> Deli ya. Manyak. <laughs> Manyak. Dur bir dakika, bir şey anlatıyorum şurada. Neyse, bu çocuklara FIP olduğunu düşünerekten ötenazi önermişler filan. Onlar da tabii kabul etmemişler. Hani biz başka bir hekime gidelim diye Makedonya'dan ta buraya kadar geldiler. Gerekli testlerini yaptık. Çocuklarımız şeker hastası çıktı. Tip 1 diyabet. 2,5 kilolardı o zaman. Ama burada en çok gurur duyduğum annesi ve babası. Anne babayı övüyorum. Sana bir şey demedim. Annesiyle babası çok güzel hemşirelik ve hemşirelik yapıyorlar. Çocuklarımız 4,5 kiloya kadar kilolarını almışlar. Biz de gayet başarılı bir operasyon gerçekleştirdik. Dün ameliyat olacaklardı diye çocuklarıma nazar değmesin dedim. Video çekmedim. Ya öyle bir dur 2 dakika. Rol çalma dur ya, Allah Allah. İğne yapacağız biliyorsun değil mi? Hı.